yirmi birinci yüzyılda bir savaşa tanıklık ediyoruz. Ee, Ukrayna-Rusya savaşından bahsediyoruz.
Evet, şunları kaldırın. Evet.
Bir insanlık dramı da yaşanıyor.
Hı hı.
Bugün on üçüncü güne girdik.
Evet.
Bir taraftan görüntüler gerçekten e, o koridorlar, o insan koridorları olamıyor, bir türlü tahliye olamıyor. Siviller de vuruluyor ve hayatlarını kaybediyorlar. E, gerçek bir trajedi yaşanıyor. Hem genel olarak e, bu konuyu değerlendirmenizi isteyeceğim, hem de bu kez dünyanın tutumunu ve Türkiye'nin o arabuluculuk tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz? Hepsini sormak isterim efendim.
Tabii aslında şimdi burada ilk önce bir şey söylemek lazım. Yani Ukrayna'daki kadınlarımızı görüyoruz. Büyük bir acı. Onlara bütün şefkatimiz, bütün sevgimiz oralarda. Bir tarafta Rus kadınlar var. Onlar da evlatlarını yolluyorlar. Onlar da bakıyorlar. Kayboldu mu, endişe içindeler. Onlara da aynı şekilde bir bakış açısıyla bakmak lazım ama bir gerçek var, bunu anlayalım. Burada savaşan Ukrayna ile Rusya gibi gözüküyor ama aslında savaşan Amerika ile Çin. Bunu, bunu anlamak lazım. Savaşan Amerika ile Çin. Rusya bunu çok iyi kullanıyor. Bütün dünyayı da bir yerde sarsarak kullanıyor ama bunun arkasında Amerika var ve Amerika ile Çin mücadelesi var. Bunun başlangıç noktası da çok eski. Ee, tabii yine serde iktisatçılık olunca ben bunu anlatmayı e, gerekli görüyorum. Yıllar bin dokuz yüz yetmiş, e, eskiden Bretton Woods'da e, paranın arkasında altın olurdu. Para altına, dolar altına bağlıydı. E, fakat bir zaman sonra bin dokuz yüz yetmişlere gele, gelinmeye başlayınca o kadar çok bütün dünyanın ticaret ihtiyacı var. Altın yetmez oldu. Biz altından çıkalım meselesi gündeme geldi. Ve bütün Amerika sallanıyor, bütün dünya sallanıyor. Kuznets var. Ben de o sırada onun şeyini kazandım. Asistanı olması kazandım. Bir tek bizim profesörümüz, benim de asistanı olduğum Kuznets dedi ki, eğer Amerika altın standardından çıkarsa hiçbir şey olmaz. Çünkü bu paranın arkasındaki altın değil, bu paranın arkasındaki Amerika'nın ekonomisi dedi. Oraya güveniyor millet. Yoksa o, o altına, bilmem gramına falan değil. O zaten yetmeyecek, onu biliyor. O, o kadar altın yok ortada. Onun için e, burada hiçbir şey olmayacak dedi. Hakikaten de olmadı. Yalnız Kuznets dedi ki e, bir iki yıl içinde tabii bütün bu o, yavaş yavaş Amerika altına bile bağlı değil. Amerika'daki dolara müthiş talep var. Basıyorlar, basıyorlar, veriyorlar. Herkese, herkes alıyor.
Çok kolay. O zaman ne oluyor? Her şeyini finanse ediyor, değil mi öyle? Şimdi biz bassak versek alacaklar mı? Almıyorlar. Onun için bizde böyle bir imkan yok ama Amerika'da var. Ee, eğer bu kadar çok Amerika genişlerse dolarda, bu kadar çok bütçe açığı, cari açık, dış açık vesaire belir, belirirse bu tempoda aşağı yukarı iki bin otuzlara doğru, iki bin yirmi üç, yirmi dört o arada çok büyük bir sıkıntı olacak dedi. O sıkıntı nedir? Amerika liderlikten düşecek. Şimdi bu yapılan şey liderlik, liderlik savaşı. Yani Amerika bir büyük imparator, belki on beş yirmi yıl içerisinde birinci olmayacak artık. Kim geliyor? Çin geliyor. Çin birinci olarak çıkacak. Kişi başı gelir olarak değil ama toplam gelir olarak Çin gidiyor başa doğru. Ve Çin artık Amerikan dolarını tutmak istemiyor. Avrupa bile istemiyor. Bir Şanghay işbirliği var. Tabii örgütlenmesi var. Çin'de. Bunların içinde kim var? Çin var. Bunun içinde kim var? Pakistan var, Hindistan var, Rusya var, İran var. Daha ne olsun? Yani bunlar güvenlik için bir araya geliyorlar. Bunlar barter için, yani dolar kullanmamaya başlıyorlar. Kendi aralarında, kendi paralarıyla gitmeye başlıyorlar. Bunlar güvenliği biz yaparız, ekonomide de işbirliği yapalım diyorlar. Bir büyük güç geliyor. Yani Rusya'sı, Çin'i, Hindistan'ı hep beraber. Amerika'da yavaş yavaş bu dolar talebinin kaybedileceğini biliyor. Artı, artı Çin çok güçlendi. Bir de o bizim demirden İpek yolu deyip hani Gürcistan'da ilk benim açtığım, sağ olsun Ulaştırma Bakanımız Ömer Barutçu'nun kulakları çınlasın duyuyorsa eğer. İlk o zaman başladı, bizim için çok büyük bir projeydi ama Pekin'den Londra'ya kadar bizden geçer biliyorsunuz, tarihidir Demirden İpek yolu. O İpek yoludur o yani. Bizden geçer. Osmanlı'nın ortasından geçti. Dolayısıyla bunlar bunun alt hazırlığını yaptılar. Pandemi döneminde çok başarılı değiller. Ne yapıyorlar? Bütün limanları Çin yapıyor. Krediyi veriyor. Her tarafta ama. Limanlar, demir yolları, bütün ulaşım network'ü Çinlilerin. Limanlar daha yeterince bir getiri almadı özellikle pandemi döneminde. Çünkü ulaştırma çok şey oldu, aksadı. Ama bu geliyor, bu geliyor. Niye Trump ayağa kalktı Çin'e karşı? Ne yaptı? Oradan bütün oradaki üretimi geri çekmeye çalışıyor. Oradaki yatırımcıyı geri çekmeye çalıştı. Neydi bu? Büyük kavganın sesleri, ayak sesleri, büyük bir savaşın ayak sesleri.
Çin ne yaptı? Elindeki bütün dolar rezervlerinden çıktı. O ne yaptı? O da gitti, İsrail'indir bütün hisse senetleri. Birçok İsrailli firmaların hisse senetlerini aldığını ben biliyorum. Ne kadar yaygın bilinmiyor. Ama Çin de Amerika'dan almaya başladı bu defa. Bir büyük mücadelenin ayak sesleri, ayak sesleri. Bu bitmedi. Daha sonra esas olan şu mücadele başladı. Sovyetler Birliği dağıldı. Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte bütün o topraklar, Sovyetler toprakları darmadağın. Ve herkes zannetti ki komünizm artık bitti ve kapitalizm kazandı. Öyle de oldu. Kapitalizm kazandı. Ama kapitalizm aslında evrilmeye başlandı. Baktı ki kapitalizm yavaş yavaş, tek başına kapitalizm o on beş yılda bir çıkardığı krizleri yavaş yavaş on iki yıl, on yıl, sekiz yıl, iki bin yedi iki bin sekiz krizi hemen arkasından pandemiden sonra falan oldu denebilir ama hayır, krizler çok yaklaştı birbirine. Bir şey daha çıktı. O kriz çıktıkça Amerika onları kurtarma operasyonlarına başladı. Değil mi? O şirketleri, ekonomiyi kurtarma. Büsbütün dolar genişledi. Öyle değil mi? Bütün, yani o arkasında altın olmayan dolar genişlemeye başladı büsbütün. Şimdi bu bir büyük savaş aslında. Yani kim birinci olacak? İmparatorluklar yükselir, imparatorluklar düşer. Amerika'nın imparatorluk döneminin tepesindeyiz. Tepesindeyiz. Düşüş başladı. Ve öyle bir yüzyıldan bahsetmiyorum ben. on yıllardan bahsediyorum. O kadar kısa. Sizler göreceksiniz. Beni hatırlayın. <laughs> Yani bunu göreceksiniz. Ve e, zaten biliyorsunuzdur, beni hatırlamaya da gerek yok. Okuyorsunuzdur bütün bunları. Şimdi e, netice itibariyle e, Amerika ile Çin arasındaki bu mücadele Rusya'nın Çin'le yakınlaşmasıyla, her ne kadar Çin reddediyorsa da bunu, ben Rusya'nın yanında değilim diyor. Şimdi öyle demesi lazım. Artı bir de Rusya'nın kendi içinin bir büyük hıncı var. Ee, karşınızdaki düşman veya dost, lideri iyi tanımak istiyorsanız onun kim olduğuna iyi bakacaksınız. Yani e, onu tanımanın ayrıntılarına gireceksiniz. Putin aslında bu dağılan Sovyetler zamanında çok geniş bir aile, çok e, imkanları çok kıt bir aile. Bütün o dağılma sırasında sonra istihbarata giriyor vesaire, kendini orada bir yer ediyor. Ama bütün bunları yaşamış. Ve bunlar yapılırken Amerika ne yapıyor? Amerika bütün o dağılan yerleri yavaş yavaş NATO'nun içine, Avrupa Birliği'nin içine almaya başlıyor değil mi? Estonya'ydı, bilmem şuydu, bu kendine çekiyor. Ve sonunda Ukrayna, Ukrayna çok yakın Rusya'ya. Oraya da bir şey konursa eğer ne olacak? Nükleer bir üs konursa ne olacak? Yanı başında, yanı başında. Yani Rusya da eski günlerini istiyor bir, böyle bir hakkı yok ama istiyor. İkincisi tehdit altında hissediyor kendini. Amerika'ya karşı tehdit altında hissediyor kendini. O ve o büyük savaşın, o büyük liderlik savaşının biz bir takım seslerini duyuyorduk. Şimdi öyle değil. Şimdi artık savaşını görüyoruz önümüzde.
Sıcak savaş. Hmm.
Ama savaşta tabii e, yapılan bir şey var. Bir başka şey var. Kırım gitti. Değil mi? Kırım gitti. Ne, ne, ne vardı orada? Tabii ki yanı başında. Tabii ki eski Sovyetler Birliği'ne Rusya'nın dönme isteği, ihtiyacı, talebi. Ama onun yanında enerji vardı, kömür vardı orada. Yani şeyin altıyla meşguldü. Toprağın altıyla meşguldü Kırım'da. Sovyetler Birliği'nin parçası olması yanında. Şimdi burada ne var? Burada Ukrayna'da en fazla olan ne var biliyor musun? Tarım var. Bu da toprağın üstündeki ve tarım ve gıda artık en büyük güç. Nükleer gücü falan sollar. Aç kalabilir misin? Nükleer savaştan sonra bile insanlar hiç olmazsa bir süre yaşadılar, berbat yaşadılar ama bitmedi. Ama yani gıdasız yaşanmaz, bitti nokta, yani bitti. Burada da çok ciddi, bir kere ihracatın yüzde kırkı gıda. Ee, birincisi, ikincisi, üçüncüsü vesaire bunların hepsi tahıllar. Arpa, şey, e, buğday, ayçiçeği. Bunlar da birinciliğe oynuyor dünyada. İhracatının en önemlisi. Yani burada da bunu da almak istiyor. Rusya bunu da almak istiyor. Yani bir büyük devlerin oyunu var. Bir de Rusya'nın hemen yanı başında olan bir yere el atması var. Ve durur belki Kırım'dan sonra durur diye beklendi ama öyle gözüküyor ki belki de durmayacak. Bütün Ukrayna'ya kadar. Burada şimdi kimse masum değil. Kimse sütten çıkmış ak kaşık değil. Yani Amerika'nın planlarını görüyorsun, Çin'in planlarını görüyorsun, Rusya'nın planlarını görüyorsun. Burada aslında harcanan Ukrayna oldu. Çünkü bir yandan teşvik edildi. NATO'ya da girersin, şu da olur, bu da olur diye. Sonra yok, hava sahanlığına da bir şey yapmayız, seni NATO'ya da almayız. Bakalım Avrupa Birliği'ne alırlar mı bilmiyorum. Ama Tabii bugün e, buradan bütün bunun için üzülen kadınlarımıza, bütün dünyada e, ellerimi uzatıyorum. Daha yeşil bir dünya, daha barışçıl bir dünya, daha özgürlükçü, daha kardeş, kardeşçe, daha adil bir dünya ve savaşın olmadığı, barışın olduğu bir dünya için.
Efendim,
Galiba bugün söyleyeceklerimiz bu kadar <laughs> ama ayrılmadan ben e, kadınlarımıza, kendi kadınlarımıza bir şey söylemek istiyorum müsaade ederseniz eğer.
buyurun, buyurun.
Benim kadına bakışım hep böyle bir ağaç gibi olmuştur, kök salmıştır. Ee, e, kucaklarını açmıştır, dallarıyla, meyveleriyle doyurmuştur. Yeşildir, yeşile hasrettir. Böyle zeytin ağacı gibi barışı falan temsil eder. Ama bütün onların içerisinde bir anım var ki benim bütün siyasi hayatımın içinde böyle zaman zaman halen yattığım zaman benim hayallerimi süsler. O da şu, biz bütün arkadaşlarla, dava arkadaşlarımla otobüslerle dolaşırdık. Sadece seçimlerde değil. Ben çok sıkıldığım zaman, üstüme geldikleri zaman, kadın olarak geldikleri zaman veya başka bir şekilde geldikleri zaman hemen halka giderdim, milletime giderdim. Biz çıkardık yola. Böyle hele baharda ne güzel olur, böyle bütün çiçekler olur etraflarda. Bazen dururlardı o çiçeklerden sağ olsun şoförlerimiz, e, dava arkadaşlarımız, hanımlarımız koşardı. Bana bir çiçek getirirlerdi. Ona bayılırdım ama. O tarlalardan falan geçerken bir bakardık bizim e, otobüslerin arkasına takılmışlar bir grup koşuyor. Böyle başta erkekler falan bakarsın amcalar, dayılar başı çekiyor. Daha hızlı koşuyorlar. Arkasından kızlarımız ellerinde bir şeyler, onlar koşuyor. Arkadan anneler, teyzeler falan koşuyor. Böyle bütün bir, bir grup koşuyor. Ben de hemen şeye inerdim, kapıya inerdim. Hemen o dayılar, amcalar, babalar gelirlerdi, derler ki bak görüyor musun? Na, na orada. O da geliyor. O da senin gibi olacak. Başbakan olacak o. O başbakan olacak. O başbakan olacak. Yani Anadolu'daki kızlar artık başbakan olacaklar. Her şey olabilecekler. O, o nasıl büyük bir, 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 bir değişim. O ne kadar ve bunları söyleyen babaları, amcaları, onları peşine takmış. Anneler gelir arkadan. Bana patik örmüşler. Benim öyle binlerce binlerce patiğim var, örülmüş, terliğim var. Binlerce anım var, binlerce umudum var.
Onlar belki şimdi birkaç tanesi parlamentodur ama her neyse ben onlara çok içten şükranlarımı sunmak istiyorum. Onları çok büyük bir sevgiyle, özlemle kucaklıyorum.
Tabii çok yoğun bir siyasi yaşamından sonra çok da fazla aslında anınız var.
Evet.
Ama kadınlarla ilgili anılarınız herhalde hiç bitmez değil mi dersiniz?
Anılar bitmez. Ben biraz önce anlattım kadın çocuklarımızla ilgili o bütün şeyleri ama bugün anneler kadar aslında kadınlarımızın günü.
Hmm.
Anne olsun olmasın tüm kadınlarımızın günü.
Hı hı.
Onlar koruyucudurlar. Onlar vericidirler. Diyet istemeden verirler. Onlar sevendirler, bütünleştirendirler, kök saldırandırlar. Onlar bence toplumun hakikaten hem kökleri hem de bütünleştiren kollarıdır. Onları sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugünü hem başta kendi kadınlarımız olmak üzere bütün dünyadaki kardeşlerimizin, bütün dünyadaki kadınların bugününü kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olunuz.
Çok teşekkür ederim.
Biz de kutlarız sizinkini. Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Çok teşekkürler.